Merhaba arkadaşlar. Satranç Arşivi ekibi olarak bugün ufak da olsa oyun sonuna bir giriş dersi hazırladık. Tabii bloğumuzu takip edenler mutlaka fark etmiştir ki oyun sonu ile ilgili neredeyse hiç dersimiz yok. Ekipçe o kadar çok açılışlara ve oyun ortasına önem vermişiz ki, onlar üzerine o kadar çok ders hazırlamışız ki açıkçası oyun sonunu epey bir ihmal etmişiz. Ki zaten birçok oyuncunun da eksik olduğu noktalardan bir tanesi de oyun sonu. Tabii şimdi biz de böyle biraz oyun sonunu ezbere veriyoruz ama aslında ezber bir yana pratiğin gelişmesi için böyle bir ders hazırladık biz de. Öncelikli olarak hamlelere geçmeden önce oyun sonunu kısaca tanımlayacak olursak, oyun sonu satrancın final bölümüdür. Ve bence oyun sonunu etkileyen en önemli üç faktör vardır. Birincisi oyun pratiği, yani oyun sonu ile ilgili çok fazla kombinasyon çözmek, oyun sonu ile ilgili çok sık alıştırma yapmak. İkincisi oyun tekniği. Oyun tekniği ise her oyun sonunun kalıplaşmış olarak belli başlı kuralları ve yöntemleri vardır. Mesela bu tahtamızda şah ve şah artı piyon gibi. Mesela bir başka oyun sonunda şah ve şah artı kale gibi ya da şah artı alet artı piyon gibi çeşitli oyun sonları var. Tabi bunları zaman içerisinde tek tek inceleyeceğiz ama buradaki önemli olanlardan bilmeniz gerekenler her oyunun, oyun sonundaki her bölüm, her bölümün bir yönteminin olduğu ve üçüncü faktörlerden bir tanesi ise zaman faktörü ki şüphesiz bu turnuvalarda oldukça önemli bir yere sahip. Şimdi yavaş yavaş dersimize geçelim. Burada öncelikli olarak hamlelere de geçmeden önce şu tanımlamayı yapmamız gerekiyor. Ki oyun sonlarında, yani bundan sonraki derslerimizde oldukça sık tekrarlayacağımız bir kelime olacağı için tanımını şimdiden yapalım. Opozisyon. Opozisyon demek iki şahın karşılıklı olma durumuna denmektedir. Gördüğünüz gibi de tahtamızda da kısaca gösterdiğimiz gibi iki şah da gördüğünüz gibi E sütununda bulunmaktadır. İki şahın karşılıklı olması durumuna da opozisyon denmektedir. Şimdi dersimize geçelim.
Bizim inceleyeceğimiz kısım şah ve şah artı piyon şeklinde. Öncelikli olarak burada bir kural var. Şimdi ben bunu böyle söyleyince biraz ezber olacak ama şah kendi piyonunun iki veya daha fazla kare önündeyse mutlaka kazanır. Ancak şöyle bir not düşelim. Kale piyonu hariç. Kale piyonundan kastımız ise gösterelim hemen. A ve H sütunlarındaki piyonlar. Çünkü buralarda kale piyonunun hariç olmasının sebebi öteki bir köşesinin olmayışı. Mesela H'tan sonra H, H sütununun sağında kalan kare olmadığı için şahın gidebileceği kare sütunu kareler oldukça azalmakta. Aynı şekilde bu A sütunu için de geçerli. Burada önemli olan olaylardan bir tanesi ise tempo faktörü. Her oyun sonunda mutlaka bu geçerlidir. Tempo faktörü oyunu oyunun sonunu belir-, belirleyen önemli etkenlerden bir tanesidir. Ki zaten burada da tempo faktörünün ne kadar önemli olduğunu analizimizde de göreceğiz. İsterseniz hamlelerimize geçelim. E üç, Şah F altı, Şah D beş. Şimdi burada durmak istiyorum. Fark ettiyseniz artık beyaz şah. Şimdi öncelikli olarak piyonun amacı sekizinci sütuna, sekizinci satıra gelmek. Beyazlar ise şahını giderek yavaş yavaş sekizinci sütuna doğru sürmeye çalışıyor. Ve hiçbir zaman piyonun arkasına düşmemeye çalışıyor. Yani demek istediğim şey, gördüğünüz gibi piyonumuz üçüncü satırda. Hiçbir zaman piyonun altına düşmeden piyonun üstünden oyun sonuna doğru, yani sekizinci satıra doğru ilerliyor. Tabii bunu ilerlerken oldukça doğru bir şekilde ilerlemek lazım. Şahın tek başına paldır küldür ilerlemesi demek geride bırakılan E piyon, E piyonunun savunmasız halde kaybetmemiz anlamına gelebilir. Bu yüzden oldukça dikkatli oynamamız lazım. Ki oyun sonunda hiçbir zaman acele etmemek lazım. Çünkü acele edildikçe yanlış yapılan bir hamle, bir hamlenin geri telafisi olmayabilir. Siyahlar şah F yedi yapıyor. Eğer burada şah F yedi değil de Geriye alalım hamlemizi. Şah F beş hamlesi olsaydı E dört şah, şah F altı tekrardan E beş olacaktı. Yani piyon fark ettiyseniz bir önceki hamlelere göre iki kare daha fazla ilerlemiş olacaktı. Aslında bu yapılan hamle piyonun hemen gelmesini engelleyen bir hamle. Gördüğünüz gibi şah E beş, artık şah yavaş yavaş sekizinci sütuna doğru, sekizinci satıra doğru geliyor. Burada sekizinci satıra geldikten sonra zaten piyonun da arkasından gelmesi üzerine oyunun sonu gelmiş oluyor. Şah E yedi. Fark ettiyseniz bir önceki ilk anlattığım pozisyonda, hemen ilk pozisyona dönelim. Durum böyleydi. Şimdi ise durum fark ettiyseniz sanki birer satır geriye gitmiş gibi oldu. Gördüğünüz gibi hemen piyon sürülmüyor. Önce şah piyonun önüne geçerek belli bir alanı kapsıyor. Ardından piyon geliyor. Ardından E dört, şah E sekiz, şah F altı. Bu şah F altı yerine şah D altı da yapılabilirdi. Arada pek bir fark yok. Sadece şah F altının ardından şah D yedi hamlesi geliyor. Öteki türlü de şah D altı oynasaydı şah F yedi gelecekti. Yani aynı konumun simetri olacaktı. Gördüğünüz gibi şah F altı, şah D yedi. Artık beyazlar piyonu sürmeye başlıyor. E beş, şah E sekiz, şah E altı. Gördüğünüz gibi hemen piyon sürmüyoruz. Piyonu arkada tutuyoruz. Öncelikli olarak amacımız şahla yeterince alanı sağlayabilmek. Eğer piyonu önce sürmeye başlarsak oyun pat konumuna gelebilir. Şah F sekiz, şah D yedi. Gördüğünüz gibi artık beyaz şah, şöyle gösterelim tahtamızda. Gördüğünüz gibi beyaz şahımız E sekiz, E yedi ve E altı sütunlarını kontrol ediyor. Artık bu konumdan sonra siyahların, e, bu piyonu engelleme şansı sıfır. Yani hiçbir şekilde bu piyonu engelleyemez. Engelleyebilmesi için Şahın, siyah şahın gördüğünüz gibi E sekiz karesini kontrol altında tutması gerekiyor. Fakat beyaz şah buna ne yazık ki izin vermiyor. Artık bundan sonra siyahlar, siyah şah boş hamle yapmaya başlıyor. Şah F yedi, E altı, şah F sekiz, E yedi, şah F yedi ve vezir. Oyunumuzu inceleyelim. Yani vezir matını da görmüş olalım. Vezirle yapılan matlarda ya da kaleyle yapılan matlarda önemli olan faktörlerden bir tanesi şahı köşeye sıkıştırmak. Fakat şöyle ki alan bırakmadan köşeye sıkıştırmak. Alan bırakmadan kastımız şöyle yapalım. Ben de bir yandan notasyonları söylemeye devam edeyim. Vezir E altı şah, şah F dört, şah D beş, şah F üç, vezir E dört şah, şah G üç. Artık burada vezirle yapacağımız bu hamle, gördüğünüz gibi önceki hamlelerde şah F, G ve H sütunlarında hareket edebilirken gördüğünüz gibi vezir artık F sütununu engellemiş durumda. Şahın artık maksimum gidebileceği yerler oldukça kısıtlanmış durumda, farkındaysanız. Artık bu, e, zamandan sonra şahı köşelere doğru sıkıştırmaya başlıyoruz ve beyaz şahımızda da mat için desteğe gidiyoruz. Gördüğünüz gibi şah H dört, şah E dört, şah G üç, vezir F dört şah, şah G iki. Gördüğünüz bakın alan biraz daha fazlayken gittikçe şahı kıstırıyoruz. Tabi burada önemli olan noktalardan bir tanesi ise pat durumuna mutlaka hazırlıklı olmak. Eğer yanlış bir hamle yaparsanız oyun pat olabilir. Vezir F üç şah, şah H iki, şah E üç, şah G iki, Şah H iki, vezir G iki, şah H bir, şah F iki, şah H iki ve vezir G iki mat. Gördüğünüz gibi şah ve şah artı piyon oyun sonunu ve vezirle şahın nasıl karşı tarafı sıkıştırarak mat ettiğini inceledik. Tabi bu oldukça, yani yeni başlayanlar için şöyle bir şey söylemek istiyorum. Oldukça zamanla gelişen bir oyundur bu tarz oyunlar. Oyun sonu pat diye öğrenilmez ve de oyun sonunda ne yazık ki ezber minimum derecede ol- olmalıdır. Daha çok ezberin yerine mantık ve yorumlamanın ön plan, ön plana çıktığını göreceksiniz. Herkese iyi günler diliyorum.